Bizim ülkeyle ilgili bir veri geldi elime. Bunu okumak zorundayım. Bugünkü kurla Profesör Doktor Ali İhsan Göker koymuş bunu on iki saat önce. dört yüz yirmi milyar dolar ülkemizin bütçesi. Ülkemizin toplam gayri safi milli hasılası ise on bir nokta bir trilyon dolar. Bütçe ne demek? Devletin yapacağı masrafları, giderleri, maaşları, şunu bunu yaklaşık olarak özel sektör yok içinde. Yarısı, bütün gayri safi milli hasılanın yarısı, ikisi de dolar cinsi hesaplandığı için e, oranı böyle alabiliriz. Şu anki oran ikisinde de öyle hesaplıyorsa. E, ya da gayri safi milli hasıla bir nokta bir trilyon dolar değil, iki trilyon falan hesaplaması gerekiyor bu durumda. Ama var olan hesapta, çünkü şey tamam bütçedeki on dört nokta yedi trilyon net. dört yüz yirmi milyar dolar. Bunu böldüğümüz zaman yaklaşık yüzde ellisine yaklaşmış vaziyette. Şimdi geliyorum bir kıyaslamaya. Rusya'nın iki yüz, iki bin yirmi beş bütçesi, Rusya yanı başımızda bizden çok daha büyük, nüfus olarak da çok daha kalabalık olan Rusya'nın iki bin yirmi beş devlet bütçesi üç yüz doksan beş milyar dolar. Türkiye'ninki dört yüz yirmi milyar dolar, Rusya'nınki üç yüz doksan beş milyar dolar. Şimdi e, beni belki anlayanlarınız anlamaya başlamıştır yani bizdeki e, kamu bütçesinin aşırı büyüklüğünü. E, şimdi biz Rusya'dan daha büyüğüz yani. yirmi beş milyar dolar fark atıyoruz Rusya'ya. E, nerede? Bütçede. Peki gayri safi milli hasıla yani ülkenin geliri olarak biz onların yarısı kadarız. iki trilyon, iki nokta bir trilyon dolar. E zaten doğalgaz, petrol, şu bu. Hani başka diğer hiçbir şey saymasak değil mi? Dünyanın e, askeri güçlerinden biri olan Rusya'nın bizim iki katımız. Çok da yani abartılı büyütmememiz gerekiyor ama bizim iki katımız. Peki bizim iki katımız olan bir ülke e, gayri safi milli hasıla olarak nasıl bizim e, bizimle aynı e, bütçeyi yapar? Değil mi? Döviz cinsinden. İşte anlayın burada. Neden Türkiye'de enflasyon ömür boyu patlamaya mahkum?